Akşam yemeğinden kalanları ertesi gün ısıtıp yemek bazen ne kadar pratik olur. Değil mi? Hele de yoğun bir günün ardından mutfağa girip sıfırdan yemek yapmaya enerjimiz kalmadığında. Bu çok cazip bir seçenek gibi durur. Belki de bir gün önceden artan pilavı, tavuk sote kalıntılarını ya da sebzeleri buzdolabından çıkarıp şöyle bir ısıtı vermek akşam yemeği sorununu ortadan kaldırır. Ancak peki ya bu pratik alışkanlığın sağlığımızı, hatta belki de beynimizi sessizce kemirdiğini söylesem, birçoğumuz farkında bile değiliz. Ama mutfağımızdaki bazı masum yiyecekler tekrar ısıtıldığında adeta bir zehre dönüşebiliyor. Vücudumuz için zararlı maddeler üretebiliyor. Uzun vadede kanser veya bunama gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açabiliyorlar. Bu durum, özellikle yaş ilerledikçe sindirim sistemimizin ve bağışıklık sistemimizin zayıflamasıyla birlikte daha da büyük bir risk taşıyor. Kendimizi korumak, sağlığımızı güvence altına almak için bu basit ama çok önemli gerçeği bilmemiz gerekiyor. Bugün sizinle bu konuyu derinlemesine konuşmak istiyorum. Bu videoda sofralarımızın vazgeçilmezi olan ancak tekrar ısıtıldığında sağlığımıza büyük zararlar verebilecek 5 yaygın gıdayı inceleyeceğiz. Bu bilgiler hayatınızı değiştirebilir. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sonda sizi şaşırtacak bir bilgi bekliyor olacak. Hadi gelin, ilk gıdamızla başlayalım. Sofralarımızın baş tacı. Hemen hemen her yemeğin yanına yakışan, tek başına bile doyurucu bir lezzet, pilav. Mis gibi kokan, tane tane dökülen bir pilavı kim sevmez ki, genellikle bolca yaparız. Çünkü herkesin doyduğundan emin olmak isteriz ya da ertesi güne de kalsın deriz. İşte tam da burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Pişmiş pilav. Bilhassa oda sıcaklığında bekletildiğinde. Bacillus cereus adı verilen bir bakterinin üremesi için mükemmel bir ortam sunar. Bu bakteri pişirme sırasında ölmeyen sporlar üretir ve pilavınız sıcak ortamda ne kadar uzun süre kalırsa, bu sporlar o kadar hızlı çoğalmaya başlar ve iki tür toksin salgılar. Bu toksinlerden biri kusmaya, diğeri ise ishale neden olabilir. En kötüsü de bu toksinler pilavı tekrar ısıttığınızda bile tamamen yok olmazlar. Yani ocağın üzerinde ya da mikrodalgada ne kadar ısıtırsanız ısıtın, zararlı maddeler orada kalmaya devam edebilir. Küçük bir miktar bile bazen rahatsızlığa yol açabilirken, bağışıklık sistemi zayıf olanlar veya sindirim hassasiyeti olanlar için çok daha ciddi sorunlara neden olabilir. Baş dönmesi, mide krampları, günlerce süren rahatsızlık hissi gibi durumlar yaşanabilir. Belki de yıllardır bu şekilde pilav tüketiyor ve hiçbir sorun yaşamıyor olabilirsiniz ama vücudumuzun zamanla yıprandığını, direncinin azaldığını ve biriken toksinlerin yavaş yavaş etkisini göstermeye başladığını unutmayalım. Bu, uzun vadede vücudumuzda kronik iltihaplanmaya yol açabilir ve bu iltihaplanma kanser riskini artırabilir ya da bilişsel fonksiyonlarımızı olumsuz etkileyerek bunamaya zemin hazırlayabilir. Peki ne yapmalıyız? Eğer pilav pişiriyorsanız, mümkünse sadece o öğünde tüketebileceğiniz kadar yapmaya çalışın. Artarsa, sıcak pilavı asla oda sıcaklığında uzun süre bekletmeyin. Mümkünse bir saat içinde hava almayan bir kaba koyup hemen buzdolabına kaldırın. Buzdolabında bekletilen pilavı ise sadece bir kez ve çok iyi bir şekilde ısıtın. Yani buharı üzerinde tütmeli. Ancak tekrar tekrar ısıtmaktan kesinlikle kaçının. Şimdi gelelim ikinci gıdamıza, tavuk, protein deposu. Sofralarımızın vazgeçilmez lezzeti tavuk, ızgarası, haşlaması. Sotelenmiş haliyle sıkça tükettiğimiz tavukta tekrar ısıtıldığında risk taşıyan yiyeceklerden biri. Özellikle tavuk eti. Tekrar ısıtıldığında protein yapısında değişikliklere uğrayabilir ve bu durum sindirimini zorlaştırabilir. Asıl büyük tehlike ise tavuk etinin pişirildikten sonra soğuma sürecinde hızla üreyebilen bakterilerdir. Salmonella ve Campylobacter gibi bakteriler tavukta kolayca çoğalabilir. Eğer pişmiş tavuk uzun süre oda sıcaklığında bekletilirse, bu bakteriler tehlikeli seviyelere ulaşır. Tekrar ısıtma işlemi bu bakterileri öldürebilir ancak bazı toksinleri tamamen yok edemeyebilir. Özellikle de tavuğun her yerinin eşit derecede ısınmaması durumunda. Yani bazı bölgelerin hala soğuk kalması durumunda. Bakteriler hayatta kalmaya devam edebilir ve gıda zehirlenmesine yol açabilir. Bu da şiddetli mide ağrısı, kusma, ishal ve yüksek ateş gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Uzun vadede ise tekrarlayan gıda zehirlenmeleri bağırsak floramızı bozabilir, bağışıklık sistemimizi zayıflatabilir ve vücutta kronik iltihabi süreçleri tetikleyebilir. Sürekli iltihaplanma, kanser gelişiminde önemli bir faktör olarak kabul edilirken, beyin sağlığı üzerinde de olumsuz etkiler yaratabilir. Unutmayalım ki, bağırsak sağlığı, beyin sağlığıyla doğrudan ilişkilidir ve bozuk bir bağırsak florası bilişsel gerilemeye katkıda bulunabilir. Peki, tavuk tüketirken ne yapmalıyız? Tavuk etini her zaman çok iyi pişirin. İçinin pembe kalmadığından emin olun.
Pişirdikten sonra artan tavukları mümkün olan en kısa sürede, İdeal olarak 1 saat içinde buzdolabına kaldırın. Eğer buzdolabında sakladıysanız, tekrar ısıtırken tavuğun her yerinin iyice ısındığından, buharı çıktığından emin olun. Tavuk parçalarını küçük parçalara ayırarak veya dilimleyerek ısıtmak daha homojen bir ısınma sağlar. Ancak tavuğu da pilav gibi sadece bir kez ısıtmak en doğrusudur. Tekrar tekrar ısıtmaktan kaçınmalısınız. Bu basit adımlar mutfağımızdaki lezzetleri güvenle tüketmemizi sağlar. Şimdi mutfağımızda sıkça kullandığımız bir başka gıdaya geçelim: patates, kumpiriyle, salatasıyla, yemeğiyle hepimizin severek tükettiği patates. Aslında doğru şekilde saklanıp ısıtılmazsa büyük bir tehlike barındırabilir. Özellikle fırında pişirilmiş ya da haşlanmış tüm patatesler. Eğer folyoya sarılıp oda sıcaklığında bekletilirse veya yavaş yavaş soğumasına izin verilirse, Clostridium botulinum adlı çok tehlikeli bir bakterinin üremesi için mükemmel bir zemin oluşturabilir. Bu bakteri oksijensiz ortamlarda gelişir ve son derece güçlü bir nörotoksin olan botulinum toksini üretir. Bu toksin bilinen en güçlü zehirlerden biridir ve çok küçük miktarları bile ölümcül olabilir. Patatesin pişirilmesi bu bakterinin sporlarını yok etmeyebilir. Pişmiş patates soğurken ve özellikle folyo gibi bir malzemeyle sarılıyken oluşan oksijensiz ortam, sporların çimlenmesi ve toksin üretmesi için ideal koşulları sağlar. Tekrar ısıtma işlemi bu toksini her zaman yok edemeyebilir. Botulizm, yani bu toksinin neden olduğu hastalık, çift görme, bulanık görme, göz kapaklarının düşmesi, yutma ve konuşma güçlüğü gibi belirtilerle kendini gösterir. İleri vakalarda kas felcine ve solunum durmasına yol açabilir. Bu kadar ciddi bir risk taşıyan bir durumla karşılaşmamak için ne yapmalıyız? Patatesleri pişirdikten hemen sonra tüketin. Eğer bir kısmını saklayacaksanız, mümkün olduğunca hızlı bir şekilde buzdolabına kaldırın ve hava almayan bir kapta saklayın. Fırınlanmış patatesleri asla folyoya sarılı olarak oda sıcaklığında bırakmayın. Eğer patates salatası yapıyorsanız. Patatesleri haşladıktan hemen sonra soğutun ve hızla diğer malzemelerle karıştırıp buzdolabına kaldırın. Yemek olarak pişirdiğiniz patatesleri de bir kerede tüketmek en doğrusudur. Tekrar ısıtma gerekliliği doğarsa, çok iyi bir şekilde ve sadece bir kez ısıtın.
Unutmayın, bu tür riskler göz ardı edilmemesi gereken, hayatı tehdit edici durumlar yaratabilir. Sıradaki gıdamız ise mutfaklarımızda sıkça pişen, lezzetli ve sağlıklı bir seçenek olan mantar. Mantar sote, mantarlı omlet ya da et yemeklerinin yanında garnitür olarak sıkça kullandığımız mantar aslında çok hassas bir yapıya sahiptir. Mantarların protein yapısı oldukça narindir ve tekrar ısıtıldığında bu proteinler bozulabilir. Bu durum sindirimi zorlaştıracak. Hatta mide rahatsızlıklarına yol açabilecek bileşiklerin oluşmasına neden olabilir. Tıpkı diğer gıdalarda olduğu gibi. Mantarların yüksek su içeriği de onları bakteri üremesi için elverişli hale getirir. Pişirilmiş mantarlar oda sıcaklığında uzun süre bekletilirse hızla bozulmaya başlayabilir ve zararlı bakteriler çoğalabilir. Bu bakteriler ve bozulan proteinler tekrar ısıtıldığında bile tam olarak yok olmayabilir. Bu da mide bulantısı, kusma, ishal ve karın krampları gibi gıda zehirlenmesi belirtilerine yol açabilir. Kronik olarak bu tür sindirim sorunları yaşamak bağışıklık sistemimizi yorabilir. Vücutta sürekli bir iltihaplanma durumuna neden olabilir. Bu iltihaplanma zamanla hücrelerimizin DNA'sına zarar vererek kanser riskini artırabilir. Ayrıca sindirim sistemindeki bozukluklar vücudun besinleri düzgün bir şekilde emmesini engeller. Bu da beyin fonksiyonları için gerekli olan vitamin ve minerallerin eksikliğine yol açabilir ve bilişsel gerilemeyi hızlandırabilir. Peki mantar tüketiminde nelere dikkat etmeliyiz? Mantarı mümkünse her zaman taze pişirip o anda tüketin. Eğer artarsa hemen buzdolabına kaldırın ve en fazla bir gün içinde tüketin. Tekrar ısıtırken çok iyi ısıtın ve sadece bir kez ısıtmaya özen gösterin. Hatta mümkünse pişmiş mantarı tekrar ısıtmak yerine soğuk olarak tüketebileceğiniz bir salatanın içine eklemeyi düşünebilirsiniz. Ancak yine de en güvenli yol, taze mantarı taze pişirip hiç bekletmeden tüketmektir. Bu, hem lezzet hem de sağlık açısından en iyi seçenektir. Ve geldik son gıdamıza. Ki bu da birçok evde sıkça pişirilen, besleyici değeri yüksek bir sebze, ıspanak. Ispanak, demir, vitamin ve mineraller açısından zengin. Çok faydalı bir sebzedir. Ancak tekrar ısıtıldığında dikkat edilmesi gereken bir durum söz konusudur. Ispanak ve pazı gibi yeşil yapraklı sebzeler doğal olarak yüksek miktarda nitrat içerir. Nitratlar kendi başlarına zararsızdırlar, ancak pişirilmiş ıspanak oda sıcaklığında uzun süre bekletildiğinde veya tekrar tekrar ısıtıldığında içindeki nitratlar bazı bakterilerin etkisiyle nitrite dönüşebilir. Daha da önemlisi, bu nitritler sindirim sistemimizde veya ısıtma sırasında, özellikle de yüksek proteinli gıdalarla birlikte ısıtıldığında nitrosamin adı verilen bileşiklere dönüşebilir. Nitrosaminler, kanserojen olarak bilinen maddelerdir. Yani uzun süreli ve tekrarlayan maruz kalma durumunda kanser riskini artırabilirler. Özellikle mide ve yemek borusu kanseriyle ilişkilendirilmektedirler. Bebekler için bu durum çok daha tehlikeli olabilirken, yaşlılar ve bağışıklık sistemi zayıf olanlar için de göz ardı edilmemesi gereken bir risktir. Vücutta sürekli bir toksin yükü oluşturması, genel sağlık durumumuzu olumsuz etkileyerek iltihaplanmayı ve hücre hasarını artırabilir. Kronik iltihaplanma ve oksidatif stres, beyin hücrelerinin yaşlanmasını hızlandırabilir ve bilişsel fonksiyonların azalmasına, yani bunama riskinin artmasına katkıda bulunabilir. Peki, ıspanak tüketirken ne yapmalıyız? Ispanağı pişirir, pişirmez tüketin. Eğer artarsa, mümkün olan en kısa sürede soğutup hemen buzdolabına kaldırın. Artan ıspanağı asla oda sıcaklığında uzun süre bekletmeyin. Tekrar ısıtırken ise sadece bir kez ve çok iyi bir şekilde ısıtın. Buharı çıkana kadar. Ancak en doğrusu, pişmiş ıspanağı tekrar ısıtmaktan tamamen kaçınmaktır. Eğer artan ıspanağınız varsa, soğuk olarak tüketebileceğiniz bir salataya veya garnitüre dönüştürebilirsiniz. Örneğin, soğuk yoğurtlu ıspanak ezmesi gibi. Bu, nitrit ve nitrosamin oluşum riskini minimize etmenin en etkili yoludur. Gördüğünüz gibi, bazen en masum görünen alışkanlıklarımız bile sağlığımız üzerinde beklenmedik etkilere sahip olabilir. Pilavın, tavuğun, patatesin, mantarın ve ıspanağın tekrar ısıtılmasıyla ortaya çıkabilecek bu riskler. Aslında gözümüzü korkutmak için değil, bizi daha bilinçli ve sağlıklı seçimler yapmaya teşvik etmek içindir önemli olan. Bu gıdaları tamamen hayatımızdan çıkarmak değil, onları nasıl daha güvenli bir şekilde tüketeceğimizi bilmektir. Unutmayın, yiyecekleri doğru bir şekilde soğutmak, hızlıca buzdolabına kaldırmak ve sadece bir kez, yeterince sıcak olacak şekilde ısıtmak. Bu riskleri büyük ölçüde azaltır. Yemeklerimizi taze tüketmek her zaman en iyisi olsa da, Bazen artan yemekleri değerlendirmek de hayatımızın bir parçasıdır. Önemli olan bu değerlendirmeyi sağlığımızı tehlikeye atmadan yapmaktır. Yemekleri pişirdikten sonra hızla soğukta saklamak ve ısıtırken her yerinin iyice ısındığından emin olmak. Kendimizi ve sevdiklerimizi korumak için atabileceğimiz en basit ama en etkili adımlardır. Bu farkındalık, mutfağımızda çok daha güvenli ve sağlıklı bir ortam yaratmamızı sağlar. Unutmayın, küçük değişiklikler bile sağlığınız ve mutluluğunuz için büyük farklar yaratabilir. Bu videoda öğrendiğiniz hangi bilgi sizi en çok şaşırttı? Ya da sizin tekrar ısıtma konusunda dikkat ettiğiniz başka gıdalar var mı? Yorumlarda benimle paylaşın. Sohbet edelim. Her bir yorumunuz bizim için çok değerli. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, videoyu beğenmeyi ve daha fazla sağlıklı yaşam tavsiyesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızda yaşımız ilerlese de hayatımızın her anını sağlıkla, neşeyle ve huzurla yaşamamız için harika ipuçları bulacaksınız. Unutmayın, yaş sadece bir sayıdır ve hayatın tadını çıkarmak her yaşta mümkündür. Sağlığınız en büyük hazinenizdir. Ona iyi bakın. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın.